Selam arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğim. Hemen başlayalım ama bir saniye. Karakterimi büyüteceğim. Karakteri büyüttü. Evet, birinci gizli yerimize geçiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz gizli yerleri. Ben de ona göre okuyup deneyeceğim. Tabii size göstermem ama sesli sesli okurum. YouTube'a girip. Evet, birinci yerde yıkama, araba yıkama seni gibi bir şey vardı işte. Ay kafam karıştı, adını bilmiyorum da. Hatırlamıyorum ama biliyorum. Buraya geldiğinizde size böyle bir şey karşılayacak. Buraya bak, buraya yaklaştığınızda size yani burada böyle bir yer çıkacak. Gizli bir yer. Ee, dur. Neyse. Şimdi boş ver gece. Onun için söylendim de. Bunu da bilen var mı? Bakın. Burada dışarı çıkabiliyoruz. Dışarı. Heh. Birinci gizli yerimiz burasıydı. Ay çıkamadım. İkinci bu gizli yer değil yani arkadaşlar. Bu başka bir şey. Ne yapıyoruz ilk önce? Bir saniye. Evet, evet arkadaşlar ilk önce. Evet hatırladım. Bu mu? Evet. Dur. E daha önceydi değil mi abi? Ay yazamadım. Bu muydu? Evet bu. Sonra yer, ha, pardon. Kenar otura basacağız. Bakın. Aynen şöyle bir sizi bağlamış ve sonra can çekişiyorsun gibi oluyor. Bunu başka şeyler deneyebiliriz, deneyebilirsiniz. Onlar da oluyor ama bazıları, bazıları olmuyor. Size en komik gizli göstereceğim. Yine E'den önce de oluyor. Bu da halay çekme. Ay abi ne kadar komik. Ay çok terledim ya. Neyse. Bir tane daha yazdım. Sonra kelepçeye basıyoruz bakın. Halay çekiyor yani. Size söyleyeyim, halay çekiyor vallahi billahi. Ben hep vallahi billahi dedim ya, vallahi billahi Simpampa şarkısı vardı, Simpampa. Hep aklıma geliyor ya. Ay bunu çok seviyorum ya. Ama böyle şarkılar, bazı şarkılar seviyorum. Rus şarkıları çok güzel olur. Bir dakika.
Ha, tamam. Devam edebiliriz. Edebiliriz. İkinci yer. Evet. Burada. Polis yerinde. Karakol. Gösteriyorum. Burada iki yer var. O yüzden iki yeri de göstereceğim. Göstereceğim. Ben böyle söylerim, merak etmeyin. Evet, birinci yerde tavanın üstünde katının ikinci. Evet, buraya görüyorsunuz. Buraya indiğinizde burada size bir şey karşılayacak ve buranın içine girebiliyorsunuz. Burada sizi gizli bir alan bekliyor. Var tabii ki. Mesela biri sizi yakalıyor demek ki. Evet, yakalıyor demek ki. Sen oradan kaçmaya geçiyorsun ve kaçamıyorsun. Hemen burada saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ve o bilmediği sürece ve sizi bulamaz ve gider. Evet. Macera yaşamak istiyorsunuz tabii ki oraya saklanmamıza gerek yok. Yani şimdi ikinci yer burası. Buraya tırmandığımızda siz böyle bir yer var. Buraya içine gireceğiz şimdi. Evet, girdim. Buraya bir tane vardır ama burada asıl gizli yerimiz var. Işık açayım. Ha. Evet arkadaşlar. Burada bir yerde var. Dolayım da burada. Ha. Ay ay ışık gözükmüyor. Ha, buraya geldiğimizde böyle bir, bir yer var arkadaşlar. Bakın. Burada da bir tane kart var. Onu part ikide göstereceğim size. Ne anlam oluyor? Onun orada ne işe yarıyor? Onun ne gizemi var? Onları göstereceğim. Evet, şimdiki yerimize ne yapıyorsunuz? Cidden ha? Allah'ım ya. Ben defolup gidiyorum. <laughs> Uğraşmayın benimle. Sıradaki ev yok hayır. Ay ben evleri yıkıp gösteremeyeceğim. Onu bir dahaki bölümde göstereceğim. Göstereceğim, göstereceğim. Neyse göstereceğim diyeyim ben. Kafam karışıyor çok zor. Bir de kafam. Dilim dönmüyor hem benim. Şimdiki yerimiz bir hatırlamaya çalışayım. Heh. Evet, hayır. Hatırlamıyorum ama. Gö Eee Aa, hatırladım. Bu da şey arkadaşlar. Bu bug. Yani bu normal bug yani, hile değil yani. Ay hile demişim ya. Gizli yer değil. Gizli yere de benzer. İkisi de bug ve hile ve ve gizli yer. Üçü birden oluyor. Şimdi ev alırız bir tane arkadaşlar buraya. Şimdi kapıyı açtım. Şimdi buraya oturuyoruz.
Sonra evi kapatıyoruz. Tadarak bakın. Size böyle bir yer karşılaştırıyor. Böyle hayat gibi gezebilirsiniz. Böyle geziyor falan yerler var. Son iki tane daha çekeyim, video bitsin. Zıpladığınızda da oyun, yani zıpladığınızda oyun bitiyor dediğim yani e, evden evin içinden çıkıyorsunuz. Bak ilk defa şurada gördüm, şimdi sabah olacak. Ya ne güzel. Size bir soru sorabilir miyim? Onu lütfen yorumlara yazın. Siz pembe ya da turuncu gibi bir hava oluyor ya. Onu çok onu sever misiniz? Ben çok severim. Her baktığımda duygusalırım ve ağlarım çünkü bu kadar güzel bir şey olmamalı. Bütün bulutlardan, sabahtan, şeyden, geceden daha güzel. Ay şu an şimdi şunu görüyorum. Shit, ay shit dedim şimdi. Shit demişim. Ay Allah'ım, kafam karıştı. Şimdiden beri, şimdiden bile gözüm yaşlarında ağlayacağım. Ay kendimi zor tuttum. Şimdi gidelim. Artık şurada bir yer var. Oraya gideceğiz. Bir saniye küçüleyim. Hı hı. Evet şimdi arkadaşlar gidiyoruz ve kapıyı açıyoruz. Böyle şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Evet şimdiki burası mıydı? Galiba burası ya da burası değil de hatırlamıyorum. Ee, ses geliyorsa affedersiniz çünkü burada kasa vardı. Kasa nerede onu hatırlamıyorum. Mesela bir zaman. Kasa nerede ya? Galiba bu evde değildi. Hah, burada sonunda. Burada gizli bir yer var. Niye girmiyor? Giriliyordu. Ha. Evet burada sizi büyük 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 bir yer bekliyor. Evet kesinlikle doğru söylüyorum. Burada böyle saklanabilir saklambaç oynadığınızda falan. Ya da kankamlarla beraber saklambaç da oynayabiliriz. Arkadaşlar. E, söyleyeceğim mesela bu videodan sonra. Yarın on sekizde on sekiz ah banlama. Ah, tamam. Yarın ben onlara söyleyeceğim geldikten sonra okuldan. Çünkü yarın okul var ya. Tatilde sonra mı yapsam ya? Neyse arkadaşlar son yerimizi geçece, geçiyoruz. Bu sefer bu evi kendim alacağım. Ya da almam gerek yok ya da alayım. Uğraşmam gerek yok. Hemen alacağım. Bu yeni gelen bir evde. Uzay evi. Uzaya çıkan. İşte adı neyse. Hiç, hiçbirinin adını hatırlamıyorum.
Evet, başlayalım. Ee, ses bozacağım, neyse. Size bir şey olmuyorsa tabii ki. Evet. En sıkıcı hayaletimiz geldi. Depolama. Sonuncu yerimizi gösteriyorum. Burada iki tane var. İki tane mi göstersem? Evet. İki tane. Birincisi burada saklanacak bir yer var. Neyse bitsin. Bir sonra gösteririm. Ya da göstereyim. Eminim ki bir daha göstereyim. Bir dahakinde göstereyim. Onu da devam edeyim. Evet, videom bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve bay bay.